Güzide malumları, bugün bu temel atma töreninde birlikteyiz. Rabbimiz şöyle buyurur. Allah'ın evlerini ancak ahiret gününe iman eden ve ona teslim olanlar inşa eder. İşte bugün de biz burada bu caminin temelini hep birlikte atacağız. Biraz önce hocam yardımlardan bahsetti. Şöyle söyleyeyim, biz şahsımız adına zaten AFŞİN'e bir tane cami yaptık. Güzel de bir cami oldu. Allah'ın izniyle buraya da yardımcı oluruz. Bu konuda da sıkıntı yok. Biz şirketimiz olarak söyleriz. Muhammed İkbal inşallah buraya yardım eder. Tabii bu camilerin emanetleri bize. Bu emanetlere de sahip çıkarız. Emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Sayın Kaymakam, sözü size bırakıyorum. Buyurun.
Evet. Değerli Belediye Başkanım, kıymetli kurum amirlerim, çok değerli Çobanbeyliler. Çobanbeyli mahallemiz sınırları içerisinde ihtiyaç duyulan bir noktaya cami inşaatı temeli atmak üzere bir araya geldik. İnşallah hayırlı olur. Büyük bir ihtiyaca da cevap verir. Buraya yardım edecek, burada emeği katkısı bulunacak herkesin Allah'ın izniyle amel defteri açık olacak inancımıza göre. Temelinden tamamlanmasına kadar kazasız belasız bir inşaat sürecinin tamamlanmasını, akabinde de inşallah cami inşaatımız tamamlandıktan sonra hep beraber huşu içerisinde namaz kılmayı Allah hepimize nasip eder. Katkı veren, katkı sunan, bu aşamaya kadar destek veren, bundan sonra da destek verecek olan dernek yönetimimize, mahalle sakinlerimize, muhtarımıza, tüm emeği geçecek olan herkese şimdiden çok teşekkür ediyorum. Atacağımız temel hayırlara vesile olsun. Hepinizi saygıyla, muhabbetle selamlıyorum.
Alihi ve sahbihi ecmaîn. Ya ilahena ya ilahel alemin. Kabe'nin şubesi mesabesindeki bu temelini atacağımız camide nice sadakatli samimiyetleri secde ve rüküler nasip eyle ya Rabbel alemin. Keseceğimiz kurbanı dergâh hizmetinde kabul eyle. Burada hayır hasenatı geçenler ve geçecek olanların hayırlarını kabul eyle. Lillahi Teala'l Fatiha.